Hoş geldin. Evet, bir World Boss daha karşı karşıyayız. Şu bölgede çıkan dünya patronu diye bir şey varmış. Bakalım. Çok az kaldı, elli saniye, kırk saniye. <coughs> Bakalım bu nasıl kesiliyor? Bakıcıyız, edeceğiz. Bakalım kesebilecek miyiz? Gene toplandı ekip. Toplandı, herkes gelip kesecekler. Bir de bunlar altmış level ha. Oğlum buralar sağlam galiba bu çocuklar. İnşallah keseriz. Biz eliksirimizi içtik. otuz saniye kaldı. Kombatı nasıl? Şu ruhu kesen mi? Tombiş bir şey çıkıyordu. Tombiş bu sefer çıkmadı. Anam heyecanlandım. Acaba nasıl bir şey? Değişik. World Boss. Tekrar gösteriyorum. Şu bölgede. Şöyle Kuyovaş hattan bakabilirsiniz. Tövbe bismillah geliyordu. Geldi geldi geldi. Bu nasıl bir şey? Fani yaşam gezen ölüm. Allah, bunun fight'ını şimdi biz şeyini anlamamız lazım. Hadi Asava'yı biliyorduk baba. Abo Fani dur. Fani dur. Neler yapıyorsun Fani? İlk phase'de bir sıkıntı yok gibi. Bir bulutlar açmacalar. Abo abo kilitledi beni. Beni kilitledi. Oğlum ben rogum lan. İsteseydim arkana atlardım yani. Yine dibinde durmakta fayda var gibi sanki. Çocuklar abanın kaç dakika diyor? Gene on beş dakika. Rise baby rise. Bakayım bir şeyler attı. Oraya balon açtı bizim çocuklar. Halledecekler gibi. Oraya ben... Oğlum. Ben niye range gibi davranıyorum? Kaçıyoruz mu? Bilemedim. Bilemedim. Kaçıyoruz mu? Geliyoruz mu? Ben bu arada hakikaten range gibi oynuyorum. Tövbe bismillah. Sağa sola alevleri açtı. Dönmece yapıyor. Dönüyor. Dönüyor. Tek atabilir bana. Dur bak azıcık vuram. Vur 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 vur. Phase değişikliğinde bunu yapıyor. Kaçacaksınız ondan. Basit. Sağ sola el hareketleri, bir şeyler. Dur bakayım. Hop. Fıçı fıçı fıçı. Dur. Allah kahretmesin. Elimi koydu oraya. Oo, ölüyorum. Ölüyorum, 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 ölüyorum. Ben vuramıyorum bu arada. Vurdurtmuyor yani. Yani çok hareketli. Dur. Hasta C M P. Dur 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 dur. Kötü oldu. Tamam, o çocuklar sıkıntıdadır. Tamam, ben sıkıntı yok. Çok tatlıyım burada. Dur. Ama sen gene ateşli ışıl ışıl cıvıl cıvıl bir şeyler yaptın bebişim ya. Bu arada on üç dakika kaldı. Biz bunu keseriz. Biz bunu keseriz çocuklar. İnanın. İnanın kendinize inanın. Vur vur vur.
Enerji toplamaktan vuramıyorum ki ben bu çocuğa. Çok hareketli bu arada ha. Bu mini'yi zorlayan bir fight. Haydi. Zor kaçtım. Gerçekten mini'nin çok hareket etmesi gereken bir fight yapmışlar. Assava'ya göre bence bir tık daha eğlenceli. Atla. Atla, vur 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 vur. Cana ihtiyacım var mı? Yok. Oraya kapattı. Orada değilim zaten. Oralara Stonk'ya vuracak. Abi Rock her zaman çok aktif, çok hızlı olduğu için ben her şeyden kaçabiliyorum ya. Dur, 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 dur. <laughs> Deyip ölmem peki. <laughs> Ama lag oldu ya. Basmıştım ben fıçıçığı kaçmaya. Geldim çocuklar, geldim. Geldim, ne oluyor orada? Tam goy goy yapıyorduk. Evet, demek ki şey yapmayacaksınız böyle. Ha, götünüz kalkmayacak. Vur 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 vur. Vur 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 vur. Biraz önce hile bile basamadım. Şimdi phase değiştirdi. Yanarlı dönerli ateşler atmaya başladı. Abi dibine. Oğlum çok vuruyor lan şaka maka. Tövbe bismillah. Bir şey oldu lan. Bir böyle bir değişti. Eller kollar. Oğlum phase değişti. Phase değişti ve sıkıntım var. Abi ben vuramıyorum ki. Vuramıyorum yani. İçini dibine giremiyorum. Dur. Arkasına geçeyim. Aa! Aa, kaçacağız herhalde ya. Yani vurun, vurdurtmuyor kendine. Ulti at. Ulti at, vur bebiş. Vur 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 vur. Yayın için iyi oldu ama. Birini daha yatırdı orada. Abi dibine girdirtmiyor hayvan at. Hayvan at seni. Abi on dakika kaldı. Çok az kaldı ama. Dur dur dur, kaçanzi. Kaçanzi. Atla arkasına. Vur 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 vur. Arkasına deyip önüne atlıyor. Bunun arkası önü farklı bir şey mi ya? Pelvis varsa pelviste. Oh. Oh, bir oradan bir burada. Dur dur dur. Çelgin düştü. Çelgin düştü abanın. Abanın çocuklar, abanın abanın abanın. Çelgin düştü. Asit at. Asit at. Vallahi kestik. Hallettik gibi. Asit atıldı. Vur bebeğim. Açıldı. Her şeyim açık şu an. Full vurmam lazım. Kestik. Vallahi hallettik. on dakikamız var daha. Çok iyisiniz çocuklar be. Harikasınız be. Vur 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 vur. Allah kahretmesin. Çık. Dışarı çık. Dışarı çık. Öldü galiba. Ağlıyor, hırlıyor, patlıyor ve ölüyor. Gezen ölüm.
Ve iki tane de Legendary attı. Bir, biri Zula tabii ki. Her zaman gezen ölümün ganimetleri. Açam. Bakalım o neler atıyor. İçinden bir yüzük çıktı. Bir tane mühür çıktı. İyiymiş. Fight'ı çok eğlenceli. Fight'ı bayağı güzelmiş. İğneler mi? Kardeşim siz bana iğne... Sürekli iğneler, iğneler, iğneler. Ben şöyle koyayım. Belki aspect değiştiririz. Yüzükte bakalım şöyle. kırk dört level bir yüzük attı, fışkırttı bize. Helal olsun, hoş olsun, güzeldi. Gerçekten yeni bir World Boss gördük. Diablo bildiğiniz gibi böyle. Her an her şey olabilir. Yeni bir şeyler çıkabilir. Aşağı yoruma atın bakalım siz kesebildiniz mi? Ne yaptınız? Size ne düştü? Linkini atın. Öpüyorum. Bye bye.